Sevgili seyirciler, 1930'dan sonraki dönemde mümkün olduğu kadar önemli yönetmenleri tarih sırasına göre ele almaya çalışacağım. Sinema salonları ve sinema izleyicisi patlayınca dergi, magazin, dedikodu haberciliği de patladı. Reklamlarla artistler yıldızlaştırıldı. Asparagas haberler çok moda oldu. Ve zaten Birinci Dünya Savaşı bitmişti. Milletin de eğlenceye ihtiyacı vardı. Amerikan Hollywood sineması reklamını çok iyi yapıyordu. Gişede rekor hasılat sağlamak için seyircinin duygularına hitap ediyor, ona benzer senaryoları çekiyordu. Westernler, komediler, pembe filmler, büyük prodüksiyonlar işledikleri konulardı. Fransa'da ise sinema ciddi bir aydınlanma aracına dönüştü. Bunun nedeni zaten Paris'in entelektüel bir yapısı vardı. Bütün entelektüeller genelde oradaydı. Ressamlar, sanatçılar, edebiyatçılar, felsefe üzerine düşünürler. Tartışmaların çok olduğu, siyasal görüşlerin çok olduğu bir yerdi. 1936'ya kadar Fransa'da Sinematek kurulana kadar bu gelişmeler böyle gelişti ve sonunda Sinematek kuruldu. Bu konuya ayrıca geleceğiz. İşte bu gelişmelerin başlangıcında usta bir Fransız yönetmen René Clair'i anlatacağım. Fransa sinemasının ilk senarist yönetmenidir. Sessiz film döneminde komediyi fantazilerle süslediği filmlerle meşhur oldu. İlk sesli filmlerinde yenilikçi bir üslup sergiledi. Müzik ve şarkı ekledi. Sesi gerektiği zaman kullanmayı tercih etti. Senaryoyu daha görsel efektler, slapstick tavır ve hareketlerle ve kısa diyaloglarla anlatarak ortaya ilginç filmler çıkardı. Güzel fotoğraflar, iyi bir stüdyo çalışması ve hareketli senaryolar René Clair'in sinema karakterini oluşturdu. Yönetmenlerin filmlerinin afişlerine de önem veriyorum. Burada 3 tane filminin afişini görmektesiniz. René Clair, Paris'te kurguladığı ilk filmlerinde bu şehri tatlı ve romantik bir ışık içinde gösterdi. 1925 Paris qui dort, 1930 Sous les toits de Paris, 1931 À nous la liberté Fransa'nın ilk sesli filmlerinden biri oldu. Fransa'nın Naziler tarafından işgalinin ardından Hollywood'a kaçtı. Başarılı bir kariyer yaptı. Daha sonra Fransa'ya bir kahraman olarak döndü. 1960'ta Akademi Fransız'e seçildi ve 19 numaralı koltuk hala da ona ayrılmış durumdadır.
Her yıl René Clair Sinema Ödülü Akademi Française tarafından verilmektedir. À nous la Liberté, Özgürlük Bizimdir filmine gelince, yönetmenin en çok müzik kullandığı filmdir. Müzik ve şarkılar filmin başında hapishanede montaj hattında tahta oyuncak montajı yapan mahkumlar koro halinde La Liberté c'est pour les heureux, Özgürlük mutlu olanlar içindir şarkısını söylerler. Yemekhanede yemek yerken bile montaj hattı benzetmesi vardır. Filmin ilerleyen sahnelerinde gramofon fabrikasında yine montaj hattı görünür. Bu filmin başındaki hapishane montaj çalışmalarının aynıdır. Neticede işçiler de hapishane koşulları gibi özgür değildir. Verilen mesaj bu. Montaj esnasında oluşan fabrikadaki montaj esnasında gördüğümüz gag ve aksaklıklar daha sonraları 1936'da Charlot'un modern zamanlarında görülen montaj hattı çekimlerinin ilham kaynağı oldu. Göze çarpan bazı filmleri Le Silence est d'Or, Sükut Altındır, Les Belles de Nuit, Gece Güzelleri, Le Grand Manœuvre, Hileli Aşk afişlerini koydum. Bir diğer filmi de Agatha Christie hayranı olarak René Clair'in Amerika'dayken çektiği 10 Küçük Zenci 1945'te yaptığı. Romanı gerçekten sadık kalınarak yapılmış bir filmdir. Telif hakları dolayısıyla Charlot'un modern zamanlarından bir parçayı gösteremiyorum örnek olaraktan. Fakat À nous la Liberté'nin montaj hattını size şu anda göstereceğim.
Mais qu'est-ce qu'il y a? Taisez-vous!
Allez.
Üç farklı filmden sahneleri görüyorsunuz. À nous la liberté, Özgürlük bizim için. Unutmayın ki bu sahneler 1931 yılında Rene Clair tarafından çekilmiş. Bu filmden etkilenen Charles Chaplin ise 1936 yılında yaptığı Modern Zamanlar filminde fabrika sahnelerinde aynı olguyu kullanmış. Genç yönetmenlerden Tom Hooper'ın 2012'de çektiği Les Miserables, Sefiller müzikal filminde açılış sahnesinde Look Down melodisi La Liberté c'est pour les heureux, Özgürlük mutlu olanlar içindir ritmik melodisine benzemiyor mu? 70'li yönetmenlerin çektikleri sahnelerin genç yönetmenlerin filmlerine ilham kaynağı olduğunu görüyoruz. Bu filmleri YouTube'da bulup izleyebilirsiniz. Amerika'da ise sinema Hollywood'un elinde kapitalist düzeninde çok para kazandıran bir araca dönüştü. Westernler, komediler, pembe rüya filmler derken seyircinin nabzına göre oluşan bir sinema. Bu sırada Avrupa'da Hitler ve Nazi baskısı, özellikle Almanya'da ve Fransa'da çok iyi yetişmiş yönetmenlerin Amerika'ya kaçması ile Hollywood sinemasında felsefe ve sanatsal açıdan çeşitlenme başladı. Bu dönemin önemli yönetmenlerinden biri de Fritz Lang'tır. 1927 Metropolis filminden bahsetmiştim. Fritz Lang, Avusturya kökenli bir Alman Yahudisi, Münih ve Paris'te sanat eğitimi almış bir yönetmen. Filmlerinde siyah ve beyaz kontrast etkilerini çok iyi kullanmış. Film noir, kara film anlayışını sinemaya kazandırmıştır. 1922 Doktor Mabuse, peşinden Die Nibelungen, onun peşinden 1927'de Metropolis, sessiz dönemde çektiği filmler. 1931'de M, yani Bir Şehir Katilini Arıyor dediğimiz film çok tutulan filmleridir. Almanya'daki en popüler sinema adamı oldu. Fantastik ve korku filmlerinin yanı sıra cinayet ve dram filmleri de yaptı.
1933 yılında iktidara yeni geçen Hitler, Metropolis'i seyredince çok beğendi ve işte bize gereken sinemacı dedi. Propaganda Bakanı Goebbels, Lang'dan rejimin resmi sinemacısı olmasını istedi. Alman Sinema Enstitüsü Başkanlığı teklif edildi. Ama kabul etmedi. Nazilerden kaçmak için Fransa'ya, oradan da 1934 yılında ABD'ye göçtü. Hollywood'a yerleşti. 1931 Bir Şehir Katilini Arıyor, Almanya'da yaptığı bir film noir çalışması. Çocuk katili üzerine bir dram. Ancak Lang bu filmde film noir'da ustalaştı. Oyuncu Peter Lorre bir yıldız oldu. Senaryoyu eşiyle birlikte yazmıştı. Amerika'ya gidince Metro Goldwyn Mayer'de çalışmaya başlayan yönetmen 20 yıl çok üretken Amerikan filmleri yaptı. 1950'de sinema endüstrisi krize girince oyunculara karşı huysuzluğu bahane edilerek pek iş bulamadı. Birçok film yıldızı onunla çalışmak istemedi. Huysuz diye. Almanya'ya döndü. Son 3 filmini burada yaptıysa da hiç beğenilmedi. Zaten bir rahatsızlık nedeniyle gözleri zamanla körleşmişti. 1936 Fury, Amerika'da yaptığı Spencer Tracy'nin oynadığı film noir türünde bir film. Peşinden You Only Live Twice, Günahsız Katiller, Henry Fonda'nın oynadığı film noir türünde bir film daha. Onun peşinden You and Me, Sen ve Ben, yine bir film noir. Fritz Lang, film noir, kara film anlayışını sinemaya yerleştiren yönetmenlerin başında gelir. Bu nedir? Diğer filmlerin ta tersine karamsar, hayata sönmüş, kaybetmiş insanları neden bize kahraman olarak anlatma gereği duyarlar? Gangsterlerin hakimiyeti, 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı, İkinci Dünya Savaşı, Avrupa'dan kaçan yönetmenlerin Nazizm korkusu, Soğuk Savaş döneminde beraber komünizm korkusu gibi birçok toplumsal etken kara filmin temelini oluşturur. Suçun egemen olduğu gangster filmleri, dışa vurumculuk, şiirsel gerçekçilik, sürrealizm edebiyatı da kara filmi etkileyen sanatsal akım ve türlerdir.
Hollywood'un klasik kara film dönemi 1950'lerin sonuna kadar uzanır. Bu dönemin az ışıklı, siyah beyaz çekilmiş kara filmleri Alman dışavurumcu sinemasından etkilenmiştir. Fritz Lang, sinema tarihinin en önemli yönetmenlerinden biri. Spencer Tracy'nin ve Sylvia Sidney'in oynadığı 1936'da çekilen Fury fragmanını beraber izleyelim. Gelecek videoda görüşmek üzere, iyi seyirler.
We're going out there, Tom. We're gonna get them skunks. We're gonna kill them the way they killed Joe.
Whatever you say, Charlie, and whenever.
What are you talking about? Are you crazy?
I know he's alive, Charlie. I know he's alive.
You shut your mouth.
Let me talk to her, please. Please, let me tell her I didn't mean to. Let me ask her to forgive me.
That stormed and burned the jail and lynched Joseph Wilson.
What are you trying to do, Hummel?
Where did you say you spent the night before last?
I ain't answering the questions, buddy. You are. Come on, get out.
Will you swear that during those hours, Frederick Garrett was peaceably at home?
Yes.
The witness. We've got him.
Same as everybody else. Talking and drinking.
She must love you an awful lot.